Game Garaj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda dünyanın en büyük LCD panel üreticilerinden HKC'nin markası olan Koorui'nin 27 inç GN06 oyuncu monitörünün teknik özelliklerini ve performansına yakından bakacağız. Koorui GN06'nın tasarım ve genel özelliklerinden bahsedelim. Koorui GN06 27 inç ekran boyutu, IPS paneli, 165 Hz tazeleme hızı, Full HD çözünürlüğü ve 178 derecelik görüş açısıyla bizleri karşılıyor. 300 kandela parlaklık ve 16.7 milyon renk yoğunluğu ile tüm görüntü ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek düzeyde. Ayrıca IPS paneli %100 sRGB ve %90 DCI P3 renk alanı ile Koorui GN06 canlı renkleri ve siyah alanları net göstermesi ile ön plana çıkıyor. Monitör üzerinde bulunan bağlantılara baktığımız zaman ise 2 adet HDMI 2.0, 1 adet DisplayPort 1.4, 3.5 mm'lik jack girişi ve güç bağlantı noktası bulunuyor. Monitörün sağ arka tarafında bulunan analog tuşu sayesinde monitörde bulunan kullanıcı modları ve diğer tüm ayarları ayarlamak mümkün. Ek olarak monitörün arka tarafında VESA desteği de bulunuyor. Kendi standının haricinde masa standı gibi birçok farklı monitör standı takabilirsiniz. UFO testini açtığımız zaman da bizlere 165 Hz'lik tazeleme hızı sunduğunu görmekteyiz.
Koorui GN06 modeliyle birlikteyiz. Valorant'ı açtık, oyunumuzu oynuyoruz. 27 inçlik ekran boyutuna sahip bir model. 165 Hz'lik tazeleme hızına sahip. Oyun oynarken gerçekten şu akıcılık insanın hoşuna gidiyor. Valorant gibi FPS oyunu oynuyorsanız, öldüremeyeceğim sandım ama Valorant gibi FPS oyunu oynarsanız bu 165 Hz'lik tazeleme hızını çok seveceksinizdir. <laughs> Kolum nerede? GN06 modeli elbette bir oyuncu monitörü olarak geçiyor. Ancak oyunun yanı sıra işlerinizi de halledebileceğiniz bir monitör. IPS panele sahip olmasıyla birlikte video işlerinizi, fotoğraf işlerinizi bu monitör üzerinden gerçekleştirebilmek gerçekten güzel. Nasıl vuramadın ya arkadan gelip? 27 inç ekrana sahip olması gerçekten güzel ama FPS oyunu oynayanlar genellikle 24 inç ekran boyutunu daha çok tercih edebiliyorlar. 27 inçte de oldukça rahat bir oyun deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu oyuncudan oyuncuya göre değişen bir durum. 165 Hz'lik tazeleme hızı mükemmel. Oyun deneyiminizi kat ve kat katlayacaktır. Dediğimiz gibi en çok FPS oyunlarında bu tazeleme hızını hissedeceksiniz. Renk doğruluğu olsun, panel oldukça kaliteli.
Sırtımdan vuruldum ya. Monitörde herhangi bir sorun yaşamadık. Gayet akıcı bir oyun deneyimi sağladığını söyleyebiliriz. 165 Hz, 27 inç ekran boyutu, IPS panel, bunlar oyun deneyimlerinizi kat be kat katlayacaktır. Valorant'ı burada bırakalım.
Game Garaj olarak sizlere Koorui GN06 165Hz IPS oyuncu monitörünü incelemiş ve test etmiş bulunmaktayız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.